Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tatil vlog 1 videomu çekiyorum sizlerle beraber. Şu an sabah saatleri şezlonga havlu koymaya geldik çünkü biraz kalabalık otel. Öyle duyum aldım yorumlardan falan. O yüzden şezlonga şemsiyemizi koymaya geldik. Hem de gidip kahvaltımızı yapacağız birazdan. Bu arada otel çok güzel duruyor. İnanılmaz güzel. Zaten komple gün boyu bugün size vloglayacağım, çekeceğim. Tabii göstereceğim size şu anda. Otelin ana iki binası burası. Burada yaklaşık 3 havuzu var. Şurada bir havuzu var. Burada 2 tane havuz var. Aqua park var. Aynı zamanda plajı da burada otelin. Bu şekilde. Evet, biz şimdi lobideyiz. Kahvaltımızı yaptık. Bilekliklerimi de taktırdım bu arada. Şimdi birazcık burada otururuz. Kahve falan içeriz falan. Ondan sonra havuz başına gideriz. Biraz havuza falan girmek istiyorum. Çünkü hava bugün bir tık sıcak. Bunaltıcı. Evet, havuza giriyorum şu anda. Havuzun suyu çok sıcak bu arada benim beklediğimden. Ben bir tık daha soğuk suyu seviyorum ki sıcak havada çok güzel oluyor, rahatlıyorum. Ama genel olarak çok güzel. Ben şimdi birazcık yüzeceğim. Yüzdükten sonra tekrardan kameramı açarım. Gidip bir şeyler içmek istiyorum. Çünkü hava sıcak, şu an ısınmaya başladı. Su beklentim bir tık üzdü çünkü çok sıcak, hiç soğuk değil. Ama denize girelim. Deniz bir tık daha serindir muhtemelen. Biraz yüzdükten sonra tekrardan kameramı açacağım. Görüşürüz biraz sonra. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere küçük bir oda turu yapacağım. Odaya geldim oda turu yapabilmek için sizlere. Bu arada biz henüz yerleşmedik. Akşam yerleşeceğiz. Eşyalarımızı falan yerleştireceğiz. Çünkü dün geç geldik bildiğiniz gibi. Üzerimizi falan değiştiririz akşam. O sırada eşyalarımı yerleştiririm falan. Bu arada Instagram'a çok güzel fotoğraflar çekinmek için inanılmaz kombinler yaptım. Bu yüzden beni Instagram adresinden de takip ederseniz çok sevinirim. Hemen oda turuna geçiyoruz şimdi. Buradan başlıyoruz şimdi. Kapıyı kapattım. Burada hemen ben varım. İlk olarak solda lavabomuz var. Normal burada bir klozet, lavabo ve bir de küvet var burada. Havlularımız falan burada. Lavabo gayet iyi ve yeterli düzeyde. Odaya döndüğümüz zaman da biz 3 kişilik bir oda tercih ettik. Çünkü 3 kişiyiz. <laughs> Annem ve babam burada yatacaklar. Benim yatağım burası. Burada bir gardırop var. Televizyon, yine bir ayna, oturma alanları falan. Burada böyle bir koltuk var. Bir de dışarısı var. Dışarısı bu arada deniz manzaralı. Genel olarak odamız bu şekilde. Gayet geniş, ferah bir oda. Ben bayağı güzel buldum odayı. Şimdi resepsiyon tarafından bizlere bir kağıt geldi arkadaşlar. Kaldığımız otelin ismi Vikingen. Bu kağıdın üzerinde otel ile ilgili detaylı, konseptle ilgili detaylı şeyler yazıyor. İşte restoran kısmı, yiyecek içecek, spor aktivite, ek hizmetler, barlar falan. Hatta çok kısa özet geçeyim sizlere. Kahvaltısı var 7 ile 10 arasında. 10-11 geç kahvaltı.
12.30-14 öğle yemeği, 18.30-21 akşam yemeği. Gece 11 ile 12 arasında gece çorbası var. Gece 1 ile sabah 6 arasında erken kahvaltı servisi varmış. 12 ile 4 arasında havuzda snack bar var. 12 ile 6 arasında da chicken corner var. Yani tavuk dünyası var burada. Tavuk dünyasına da bayılırım. Muhakkak bugün gideceğim ve size de çekeceğim. Bunun yanı sıra 12 ile 4 arasında sahilde snack bar var. Sabah 10 ile akşam öğleden sonra 4'e kadar kremalı makarna varmış. 12-16 pastane servisi, 11-16 döner, 11-16 gözleme, 14-15 arasında da dondurma servisi varmış. Bayağı hepsini okudum şu an sizinle beraber ben de öğrenmiş oldum. Bunun yanı sıra lobby bar, pool bar, snack bar, beach bar, disco bar, selfie bar, birçok barı var 24 saat hizmeti veren. Diskosu var bu arada otelin gece 2'ye kadar. Yine alkol her şey içerisinde ücretsiz. Ya otel benim çok hoşuma gitti. Otele gidecek olanlar varsa kesinlikle şu an benden tam notu toplamaya başladı. Yani şu an başlangıcımız güzel geçiyor arkadaşlar. Otelde çok çok mutluyuz. Bakalım ilerleyen sürelerde ne olacak? Bir hafta boyunca burada tatil yapacağız çünkü. Ben şimdi tekrardan hazırlanıyorum ve aşağı havuz başına iniyorum. Birazcık havuza gireceğim tekrardan. Hava çok sıcak. Burada şu an klima beni bayağı serinletti. Odada durmak istiyorum aslında ama biraz video çekeceğim ve biraz gezmek istiyorum ilk günümüz olduğu için. Aşağıda tekrardan görüşürüz. Gidip biraz bir şeyler atıştıracağım. Kahvaltıda çok fazla yemek yiyemedim. Çok erken gelmiştik çünkü kahvaltıya. Hatta şimdi gelmişken bir de size manzarayı göstereyim hemen. Burası da odamızın balkonunun manzarası bu şekilde. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. 6. katta odamız, en üst katta.
Sorduğuna göre.
Dürüm aldım şu anda, tavuk dürüm, onu yiyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi akşam yemeğine gidiyoruz. Hemen size akşam yemeği kombinimi göstereceğim. Üstümde böyle bir gömlek var. İçime böyle Zara'dan bir atlet almıştım, böyle dokulu. Yine altımda Zara olması lazım, bir pantolon, keten ve spor ayakkabı, şapka, gözlük kombini yaptım. Bizimkiler beni bekliyorlar. Akşam yemeğine gidiyoruz şimdi. Akşam yemeğinde bakalım ne var ne yok, çeşitleri falan size çekeceğim bugün. Ve şimdi restorana gidiyoruz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Aa, bura biraz serinmiş. İnanılmaz derecede bunaldım. Sıcaktan soyundum, atletle duruyorum şu anda.
Sana bir sesleneyim ben.
Burası restoranın bir kısmı, bir de arka tarafta var. Şimdi bir şeyler alacağız. Yiyecek bakalım. Evet, ben şimdi tabağımı aldım. Pide, pilav, tavuk, mantı, köfte ve patates kızartması var. Şimdi bunları yiyeceğim. Yemekler çok güzel, çok lezzetli bu arada. Ondan sonra dışarı çıkarız birazcık. Evet arkadaşlar, biz şu an lobide oturuyoruz. Şimdi milkshake aldım. Az önce de yine bir içecek almıştım ama bunu yarıda bıraktım. Milkshake çok güzel bu arada. Gözümün önünde yaptılar. Bayağı beğendim tadını.
Görüyorum yani. Onu diyeceğim.
O şekilde şu an bu şekilde. Akşam amfiteyatroda çok büyük bir dans şovu varmış. Bunun haricinde havuz barın olduğu kısımda canlı müzik olacak. Orkestra çıkıyor, sahne şovları oluyor orada da. Artı bir de club disco alanı var. Hangisine gideceğimi bilmiyorum ama bugün bir tık yorgunum. Annem diyor ki bence bugün dinlen. Yarın hep beraber gidelim diyor. Bir düşünüyorum şu an onu. Gidebilirsem eğer mecalim olursa oraya da gideceğim. Gittiğim yerde size de çekeceğim aynı şekilde.